saat kaç ha? On on dört geçiyor. Sadıka! Saat kaç oldu? Ha, kaç şimdi, saat kaç? Abi, ha? ben sana takla başa gok diyeyim istersen ha? Çünkü anlamsız sıklıkta saati soruyorsun, daha demin söyledim. O demindi kızım, aradan vakit geçti. Şimdi kaç oldu onu söylesin. Abi, şöyle arada bir göz ucuyla duvara bakarsan duvarda bir saat var, farkında mısın? Hı. Araya anons bir kere olarak da kavuşa beni sokman gerekmez. Bak şimdi son kez yerel saati bildiriyorum. On biri, on beş geçiyor. On dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç şeklinde akıp gidiyor. On iki olunca ben sana gene guguk derim. Bir Şişt daha sorma. Bana bak, deme öyle guguk falan insana. Yani dur, dur, duruz saati söyle yeter. Gevşek gevşek insanın suratına karşı buş denir mi ya? Abi ya bunda alınacak bir şey yok ki. Türkiye bir kolak devleti. Ama yok yine de kuku kulüpte uyuz oluyorsan saat başı başka türlü sesler de çıkarabilirim. İri bir kuşu gibi ödeyeyim mi ister misin? İlaveden gagalayabilirim Bana bak ben gagalayıvereceğim vereceğim ama şimdi sen ha? Tutmuş, tutmuş bende dalga geçiyor muşağımın suratlı karıya. Şurada hafta sonu itibariyle sigarayı bıraktık. İnsan acık yardımcı olur. Ya iki kere saati sorduk diye çenesine zembereği düştü karının ya. Hayır şimdi kazacağım, yakacağım bir sigara mı olacak? Ya bir kızma ya. Aslında ben sana olan hayranlığımdan yapıyorum. bütün bunları. Valla bak çelik gibi bir iradem var ha. i̇ki haftadır ilk 36 saat sigarayı bırakıp sigarayı bıraktım kolu stresler yaratıyorsun evde. <laughs> bak bu sefer 38 saat olmuş. Ya 38 bu buktur sigarayı elini sürmüyor. Tebrik ederim. Kız, hı hı. bana bak, hadi kalk koşalım. Ya! Çok sigara lafı geçti, canım istiyor. Hadi hadi, Bir. üç, dört. Nefes daraldı, sıkıntı bastı, Akşehir'i kimseye görmesin. İnadili Samim, neredesin? İşte geldim, buradayım, ben sigaraya düşmedim. Aman ölev, gelin Morizan, Moriz, kocam kocan batsın, at, teker tekeri <laughs> Çok güzel. Şişt, bana bak, ne oturuyorsun kız, takip et beni. Gençleriz, gençleriz. Siz evet. komando bir gitsin... ...sigara neyin içmezsiniz. İçme. Komando bir gitsin... ...sigara neyin içmezsiniz. Size göre <laughs> değil. Sıraki tercih ederim. Ya, her seferinde aynı şey. Ne? Sigarayı bırakmışmış. Ulan diyelim ki ciğerlerini kurtardı. Bu sefer de kafayı yedi kendi zekalı. Hmm. Şşşt! Tutuk ha! be! Kimse sen de. Ha! Kız! Kız! Annen! Annen! Salak! Ne var? Bana bak! Hı. Abin hala evde mi kız? Hayır! Ayak altında pek dolaşmayayım diyorum. Çok sinirli de! Evde! Evde, evde! Ulan duman altı diye bilardo hocaya kahveye falan da gitmiyor. Evde, evde, evde bütün gün. Bana bak, kız tırnak yeme, tırnak yeme. Ya ne yapayım be? Dokuz yaşımdan beri tırnak yemiyordum, amma yüzünden. Gene tekim geri geldi. Ne olacak? Şu işin kazması takoz at kapa. Bana bak küfür etme abiye salak. kızlara de anlaşamamış... ...fena evde çalışan kötü kızlar gibi gel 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 gel. Daha dur, kendimi de jiletleyeceğim. Ulan baksana ya, iki günde sıkıntıdan her tarafında çıbanlar çıktı. Ne o? Abim sigarayı bırakıp saatine kavuşacak. Ulan evi akıl hastanesine çevirdi be. Sen odana kapandın. Ben Tekrar tırnak yemeye başladım. Kolonyalı sular içiyorum. Ulan o fena evlerde çalışan kötü kadınlar bile bizden daha uzunudur ha. Sıtıkam. Yavrum. Ne be ne? Yeme tırnaklarını yeme. Kız yiyeceğim işte. Zaten tırnak falan kalmadı ki parmaklarımı yemeye başladım. Yüzük parmağı hariç hepsini yiyeceğim. O da evde kalmayayım diye. Sıtıkam. Çoğunca çoğunca kız. Kız söylesene sakin. Sıtıkam yavrucuğum bak. oraya başlar rahatlar. Allah Allah! Ya aile saadetimiz için bari idare et. Ben saadet falan dinlemem tamam mı? Kızım bana bak. Yani bir gün evleneceğim beyin de böyle içkiyi, sigarayı... ...bırakma krizlerine falan giren... Hayır burada kadına düşen görev... ...idare etmektir değil mi? Ha? Hadi yeme şu parmaklarını da cevap ver Aa, abine. Ulan başlayacağım abine de saatine de he. Kız saati söylesene. Kaç oldu şimdi? Kovma kolay. ちょっと待って